Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir günün maçına, Beşiktaş Trabzonspor derbisine hepiniz hoş geldiniz. Ödüm ederim bomba gibi yepyeni bir maç ile sizlerleyim. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, lider Beşiktaş Trabzonspor'la oynayacak. Trabzonspor yükselişte, Beşiktaş inanılmaz bir yükselişte lider ve liderliğini korumak istiyor arkadaşlar. Efsane güzel bir maç olacak. Daha fazlası için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Bu akşam sizce maç kaç kaç biter? Skor tahminlerinizi yorumlara yazın bakalım arkadaşlar. Hepinizin skor tahminlerini yorumlara bekliyorum. Bence gençler Beşiktaş kazanır diye düşünüyorum. iki sıfır ben Beşiktaş kazanır diye düşünüyorum gençler. Şimdi boom dedik. Oyun ekranımız geldi. PES'teyiz. Oyun plan diyoruz ve görmüş olduğunuz gibi gençler, dizilişleri görüyoruz. Beşiktaş'ta Aboubakar, Larin, Mensah, Ghezzal falan oynuyor. Daha maçın içinde de bakacağız dizilişlere. Trabzonspor'da bu şekilde. Haydi bakalım. Dediğim gibi arkadaşlar, skor tahminlerinizi yorumlara yazın ve stadı Beşiktaş'ın arenasını görüyorsunuz gençler. Keşke stat böyle olsa, tıklım tıklım olsa, dolu olsa da maçları keyifli bir şekilde izleyebilsek. Ama inşallah o günler de gelecek. İki tarafta sahaya çıkıyor. Güzel, tatlı, hoş, eğlenceli bir maç olsun diyoruz gençler. Ben ilk yarı ev sahibi Beşiktaş'ı oynatacağım. İkinci yarı e, Trabzonspor'u oynatacağım arkadaşlar. Bakalım neler neler bizleri bekleyecek gençler. Skor tahminini görmüş olacağız PES'in. İnşallah bol gollü bir maç olur diyeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi mükemmel, çok tatlı bir atmosfer var. Aboubakar, Larin, Mensah, Ghezzal, Atiba, Josef, Sakala, Wellington, Vida, Rosier ve Destanoğlu diye oynuyor Beşiktaş. dört iki üç bir. Trabzonspor'da arkadaşlar, onların dizilişi de gelecek. İşte Djaniny, Nwakaeme, Flavio, Ekuban, Özdemir, Parmak, Marlon, Vitor Hugo, Edgar Iye, Hasan ve Uğurcan Çakır. Onlar da dört iki üç bir oynuyor. Efsane, çılgın, mükemmel bir mücadele bizlerle olsun gençler. Haydi bakalım, maç başlıyor. Ve müthiş mücadele başlıyor. Bakalım bizi neler bekleyecek. Josef de Souza, Rosier. Şimdi pas geldi Ghezzal. Ghezzal bastırıyor. Ghezzal bıraktı. Mensah topu çekebilecek mi? Mensah çekti. O da verdi Atiba. Atiba bıraktı şimdi. Aboubakar vurdu. Marlon topu üzerine doğru kucağına çarptırdı. Gençler geri aldı. Şimdi Larin bastırıyor. İye Hugo'yu gördü. Hugo. Hugo bıraktı. Flavio. Şimdi araya girdi Josef. Hakem faulü verdi. Hızlı başlattılar maçı. Oradan çok tehlikeli geldiler. Oha, Trabzonspor müthiş bastırdı. Şimdi Beşiktaş Takımı bir tık ileriye çekiyor arkadaşlar. Özdemir. Flavio araya girdi Mensah. Güzel bir atak olabilecek mi? Mensah arkadaşların ileri çıkmasını bekledi. Şimdi pas geldi Larin. Ver kaç dediler. Sakala. Mensah. Joseph. O da bıraktı arkadaşlar Ghezzal. Ghezzal pasını verdi şimdi Rozier. Rozier içeriye doğru giriyor. Yaptı ortasını. Abubakar'ın kafası kaleci çıkarttı. Larin topu indiremedi, top Atiba'da. Beşiktaş atağa devam edecek. Atiba bıraktı. Mensah verdi pasını, geçmedi. Mensah tekrar aldı. Bırakıyor şimdi Joseph. Rosier bir kanattan atak daha mı gelecek? Ghezzal. Ghezzal aldı. Ghezzal yaptı ortayı. Kaleci Uğurcan. Abubakar'ın kafasını Uğurcan mükemmel çıkarttı. on yedi dakika geride kaldı. Maçta sıfır sıfır beraberlik var. Şimdi İye. İye bıraktı Hasan. Ekuban. Parmak. Pas geldi arkadaşlar. Flavio Joseph. Trabzonspor top çeviriyor. Atak hazırlıyor. Evet, orada bir hata gelir mi? Abubakar çok iyi bastırdı. Hakem faul dedi. Hocam ne var ya? Ölek mi sakat mı çaplak mı yamlak mı diyoruz. Beşiktaşlı taraftarlar kızıyor. Pasla başlattılar Vitor Hugo. Marlon. Nwakaeme'de şimdi. Verkaç yaptılar ama orada çok büyük bir hata geldi şimdi Joseph. İleride az kişi var. Joseph kendi başına götürüyor. Joseph. Abubakar şimdi top istedi. Abubakar aldı. Vurdurmadılar. Abubakar vurdu. Ne oldu orada? Abubakar vuramadı topa. İnanılmaz olaylar, inanılmaz şeyler oldu. Ne oldu öyle? Şimdi pas geldi Joseph de Souza. O da bıraktı arkadaşlar Atiba. Şuradan Larin'i görebilecek mi? Ayağından topu çok açtı Atiba. Veremedi pasını. Şimdi parmak bıraktılar arkadaşlar. İlk yarı sıfır sıfır berabere mi bitecek? Larin böyle bir baskı, böyle bir şov yok. Atiba topu keser. Çok güzel kesti. Vida verdi pasını Mensah. Mensah da bıraktı şimdi Abubakar. Abubakar vurdu dışarıya. İlk yarı sona eriyor. sıfır sıfır beraberlik var ilk yarıda. Evet gençler, şimdi ben Trabzonspor tarafına geçtim. Haydi bakalım. İlk yarı sıfır sıfır berabere bitti. Şimdi top Flavio'da. Flavio şöyle bir aradan görmek istedi, göremedi. Ghezzal. Pas geldi arkadaşlar Rozier. İki tarafta dikkatli oynuyor. İki tarafta hata yapmak istemiyor. Şimdi Joseph hakem avantajı oynattı. Hata gelir mi? Gelirdi. Hata geldi Flavio. Flavio. Flavio pasını veremedi. Topu kaybettiler. Atiba. Abubakar. Abubakar. İyiye de kaldı top. İyiye bıraktı, geçmedi.
İki tarafta birbirinin hatasını bekliyor. Şimdi Aboubakar top dışarı çıktı. Oyuncu değişikliği geliyor. Ljajic girdi oyuna. Uğurcan upuzun gönderiyor arkadaşlar. Djaniny'ye karşı Djaniny topu indiremedi. Vida. Vida pasını verdi Rozier. Vida. Bıraktı şimdi arkadaşlar Atiba. Atiba'nın pası. Aboubakar Verkaç deneyecek. Vakamet. Beşiktaş yine güzel bastırıyor. Orada taç Beşiktaş'ın. Evet, Rozier pasını verdi arkadaşlar Ljajic. O da bıraktı şimdi. Aboubakar'ın ortası. Edgar. Flavio. Büyük bir hata geldi ve Larin Ljajic'in golüyle bir sıfır oluyor arkadaşlar. İnanılmaz bir hata geldi defanstan. Ljajic affetmedi. Gol Ljajic'ten, Beşiktaş bir sıfır öne geçiyor arkadaşlar. Çok güzel, çok uyanık bir pozisyon oldu. İnanılmaz bir hata geldi. Bakın şurada orta geldi. Çıkarttılar. Flavio topu çevireyim derken Ljajic'e kaptırdı. Ve Ljajic Flavio'nun hatasını karbet, e, affetmedi. Beşiktaş bir sıfır önde. Şimdi pas geldi. Flavio. Flavio'dan yine bir hata geldi. Ne yapıyorsun Flavio? Ve topu aldı Özdemir. Pasını veremedi. Abdülkadir aldı Flavio. Şimdi pas geldi Marlon. Trabzonspor beraberliği arayacak. Nwakaeme. Nwakaeme de pasını verdi. Flavio. Flavio oynadı şimdi içeriye doğru. Şut geldi, izin vermediler. Nwakaeme'ye de gelmedi. Beşiktaş topu uzaklaştırıyor. Evet gençler, orta kullanılacak. Pas geldi şimdi Rozier. Nwakaeme bastı, alamadı. Trabzonspor çıkmaya çalışıyor. Larin. Larin'in pası Ljajic. Ljajic de bıraktı şimdi. Aboubakar vurdu, kaleci Uğurcan. Uğurcan hemen başlatıyor maçı. Ona biçim bir başlandı. Şimdi Hasan. Hasan topu aldı. Çok güzel bir top şimdi Ekuban. Ekuban gidiyor. Ekuban. Ekuban gidiyor. Ekuban bastı topun üzerine, verdi pasını. Parmak. O da bıraktı. Hasan. Hasan da oynadı. Ekuban. İçeriye yerleşin diyorlar. Ekuban'ın ortası şu rövaşata geldi. Djaniny'den rövaşata geldi arkadaşlar. Ama top dışarıya gitti. Efsane bir rövaşataydı. Bakın orta geldi. Djaniny vurdu dışarıya. Şimdi top Vida'da. Maç başlatıldı tekrar. Dakika yetmiş beş. Ghezzal. Pas geldi arkadaşlar. Ljajic. Artık beş Trabzonspor riskler almaya başladı ve hakem serbest vuruş dedi. Böyle bir şey yok.
Evet gençler, Ghezzal'a Ljajic topun başında. Ghezzal vurdu. Kaleci Uğurcan. Çok tehlikeli bir top oldu. Kaleci topu yine kısa başlattı. Şimdi Özdemir. Pasını verdi Parmak. O da bıraktı Hugo. Hugo'nun pası Ekuban. Ekuban da bıraktı Canini. Canini oynadı. Flavio vurdu kaleci. Trabzonspor çok tehlikeli geldi. Top şimdi yine Ekuban'da. Ekuban'ın ortası, kafa geldi ve gol! Trabzonspor durumu bir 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 bire getiriyor. Stoper Vitor Hugo ileriye çıkmıştı. Ve Vitor Hugo'nun golüyle bir bir oluyor. Şurada çok güzel çıkarttı kaleci. Ama Ekuban topa yetişti. Ortayı açtı. Vitor Hugo bıraktı içeriye, kendini unutturdu. Trabzonspor durumu bir bire getiriyor. Ghezzal çıkıp şimdi Oğuzhan Özyakup girdi oyuna. Ve durum bir bire geldi arkadaşlar. Şimdi Larin. Dakikalar seksen. Berabere mi bitecek maç? Josef de Souza. Bir hata gelir mi? Gelmedi. Atiba. Canini bastırıyor. Vitor Hugo topu indirdi Ghezzal. Parmak. O da verdi pasını. Ekuban. Bıraktı. Geçmedi. Vida kesti. Ljajic. Artık son dakikalar oynanıyor. Efsane maçta. İki tarafında kontrollü oynadığı maçta Abubakar, Hugo güzel aldı. Şimdi bir kontratak olabilir mi Nwakaeme? O da bıraktı arkadaşlar Marlon. Marlon da oynadı. Te- tehlikeli geliyor Trabzonspor. Pasını verdi Flavio. Flavio gidiyor. Flavio gidiyor. Flavio orada çektiler. Hakem oynayın dedi. Aman Allah'ım. Evet, şimdi bir kontratak Beşiktaş için olabilir mi? Abubakar. Abubakar gidiyor. Abubakar bıraktı ama kötü pas orada. Şimdi oha, Abubakar çok tehlikeli kaydı, hakem oynayın dedi. Abubakar kendi başına aldı topunu ama Hasan orada pusuda Ekuban uzaklaştırdı. doksan artı üç verdi hakem. Beşiktaş son kez bir bastırmaya çalışıyor. Şimdi pas geldi Larin. Larin gidiyor. Larin'in ortası, kaleci tokatladı. İyiye çıkarttı. Parmak uzaklaştırdı. Canini topu aldı ve şimdi bir nefes alacak Trabzonspor. Pas geldi arkadaşlar. Özdemir'e gelmedi ve son düdük çalıyor arkadaşlar. elli artı Ljajic. Dakika seksen Vitor Hugo. Bu efsane maçta bir puan bölüşülüyor arkadaşlar Beşiktaş ve Trabzonspor tarafından. Efsane güzel bir maç oldu. sekiz şut Beşiktaş'ın var, beş şut Trabzonspor'un. Kaleyi bulanlar beşe dört, birbirine çok yakın. Paslar birbirine çok yakın. Ee, efsane ortada giden bir maç oldu arkadaşlar.
Ve şöyle bakarsak yine her şey birbirine çok yakın. Top kazanma bölgeleri falan. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi PES'in skor tahmini bir bir oldu. Bence Beşiktaş iki sıfır kazanır diyorum. Siz de skor tahminlerinizi yorumlara yazın bakalım gençler. Ee, buraya koyduğum videoları izleyin. Çok güzel videolarımız var. Ve buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.